iki bin yirmi dört yılının resmi tatil günleri: bir Ocak Pazartesi, Yılbaşı, dokuz Nisan Salı, Ramazan Bayramı Arefesi, on Nisan Çarşamba, Ramazan Bayramı birinci günü, on bir Nisan Perşembe, Ramazan Bayramı ikinci günü, on iki Nisan Cuma, Ramazan Bayramı üçüncü günü. yirmi üç Nisan Salı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, bir Mayıs Çarşamba, Emek ve Dayanışma Günü, on dokuz Mayıs Pazar, Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. on beş Haziran Cumartesi öğleden sonra Kurban Bayramı Arifesi, on altı Haziran Pazar, Kurban Bayramı birinci günü, on yedi Haziran Pazartesi, Kurban Bayramı ikinci günü, on sekiz Haziran Salı, Kurban Bayramı üçüncü günü, on dokuz Haziran Çarşamba, Kurban Bayramı dördüncü günü. on beş Temmuz Pazartesi, Demokrasi ve Milli Birlik Günü, otuz Ağustos Cuma, Zafer Bayramı, yirmi sekiz Ekim Pazartesi, Cumhuriyet Bayramı Arifesi, yirmi dokuz Ekim Salı, Cumhuriyet Bayramı. iki bin yirmi dört yılının dini günleri. Regaib Kandili, on bir Ocak Perşembe, üç ayların başlangıcı, on iki Ocak Cuma, Miraç Kandili, altı Şubat Salı. Berat Kandili, yirmi dört Şubat Cumartesi, Ramazan-ı Şerif başlangıcı, on bir Mart Pazartesi, Kadir Gecesi, beş Nisan Cuma. Ramazan Bayramı Arefesi, dokuz Nisan Salı, Ramazan Bayramı birinci günü, on Nisan Çarşamba, Ramazan Bayramı ikinci günü, on bir Nisan Perşembe, Ramazan Bayramı üçüncü günü, on iki Nisan Cuma. Arefe günü, on beş Haziran Cumartesi, Kurban Bayramı birinci günü, on altı Haziran Pazar, Kurban Bayramı ikinci günü, on yedi Haziran Pazartesi, Kurban Bayramı üçüncü günü, on sekiz Haziran Salı, Kurban Bayramı dördüncü günü, on dokuz Haziran Çarşamba. Hicri Yılbaşı günü, yedi Temmuz Pazar, Aşure günü, on altı Temmuz Salı, Mevlid Kandili, on dört Eylül Cumartesi.